Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Palme Yayınları'nın Türkiye geneli TYT sınavının geometri çözümüyle devam edeceğiz. Zaten Mat 1 matematik kısmını iki bölümde bitirdik. Geometri kısmını tek bölümde çıkartıp bitireceğiz. Hazırsanız 31. soruyla başlayalım. Bir tane ipim var arkadaşlar. Çeşitkenar üçgende bu ipi doluyorum ben. Doladıktan sonra ipi AB kenarında dolarsam arkadaşlar X açıklık kalacak. BC ve AC kenarına atarsam Y, AC ve AB kenarına atarsam da Z açıklık kalacak. Üçgenin kenarlarının arasındaki bağıntı nedir? X, Y, Z'yi vermiş bana. İpin uzunluğu zaten arkadaşlar nedir? Sabittir. Z uzaksa biz şunu diyebiliriz. En uzak mesafemiz hangisi? Z. Değil mi? Şu ipin uzunluğu sabit olduğu için arkadaşlar biz buraya B diyelim. Düzgün bir şekilde yazalım. Buraya B, C ve A dersek demek ki şu Z kısmı daha büyükse biz B artı C büyüktür diyebiliriz. En büyük B artı C. Sonra A, B, C dediğimize göre arkadaşlar A artı B kısmı ikinci sırada. Sonra ise arkadaşlar hani en küçük X olduğundan dolayı demek ki A, C ve B dersek A artı C'yi ilgilendiren kısım en küçük olmak zorunda. Tamam, bu yorum yaptıktan sonra zaten çözümümüz kolay. İlk ikisinde en büyük olanı alıyorum. B büyüktür, C büyüktür, A diyeceğim. Bu da arkadaşlar hangi seçenekte var? E seçeneğinde bulunmaktadır. 32. soru kolay bir benzerlik sorusu aslında. Bir iki fırça verilmiş arkadaşlar. Bu fırçaların kaplarda duruş şekli verilmiş. AE 2'yi vermiş bana burada. Burada şunu soruyor. X artı Y nedir? Burada benzerlik oranlarını çıkartalım. Mesela burası 1'e A'ya A dersek arkadaşlar 2A'dır. Demek ki benzerlik oranımız 1'e 2'dir. Biz buraya misalen Y dediğimizde buranın 2Y olması lazım. Tamamı 12 idi bunun. Şuradan arkadaşlar 3Y 12 geliyorsa Y dediğimiz ifade de 4'ü vermek zorunda. Sonra biz buraya X dersek şu ifadeye benzerlikten X bölü 2 demeliyiz. Çünkü kelebek kuralından bu açıyla bu açımız eşit olduğu için arkadaşlar. Sonra şu ifademiz aslında hani tamamı 20 santimde 2 santimi çıkartırsak x bölü 2 artı x dediğimizde 18 olması lazım. Düzenlersek 3x bölü 2 18'i veriyorsa x de buradan 12 olarak bulunacaktır. Bizden x, y'nin toplamını sormuş. X artı y toplamı da 4 artı 12'den 16, yani C seçeneği olarak çıkacaktır.
33. sorudayız. Rüzgar gülü, rüzgarın yönünü pratik olarak belirlemeye yarayan basit bir araçtır. İşlevsel olmasının yanı sıra süs eşyası olarak kullanılır. Ön yüzü sarı, arka yüzü pembe renkli olan ikizkenar üçgen biçimindeki el işi kağıdı AB paralel olacak şekilde D köşesi D doğrusu boyunca kesildiğinde diğer köşesi üzerine gelmektedir. Yani ben bunu kestiğimde arkadaşlar bu köşesi şu ifadeye gelmektedir. Şunu şöyle düzgün bir şekilde çizersem ben çizdim, böyle gelecektir. Demek ki burada bir ikizkenar üçgen meydana geldi. Burası 90 ise bakın zaten bunlar da bir ikizkenarda arkadaşlar. Burası da 90 gelecek. İki eşit parçaya böldüğünden dolayı. Ben bunun alanına A dersem bunun alanına A diyorum. Demek ki burası da 2A olmak zorunda. Alanları karşılaştırırsak. Rüzgar gülünün görülen sarı yüzeylerinin toplam alanı 48 olduğuna göre rüzgar gülünde görülen pembe yüzeylerinin bir tanesinin alanını sormuş. Şöyle diyebiliriz. Bir tane şu kısım A ise bu kısma 2A dedik. Kaç tane 2A olan kısım varsa alanlarının toplamı 48'miş. Toplam 8 tane A var. 8A dediğimiz ifade 48'i veriyorsa A da 6'dır diyeceğiz. Zaten pembe bir taneydi. Ben bu pembeye de 6 dersem arkadaşlar cevabımız C seçeneği olarak bulunacaktır. 34. sorun bir çokgen sorusu. En kenarda bir düzgün çokgenin arkadaşlar bir iç açısının ölçüsünün formülü verilmiş bana. Şekildeki birer kenarlara ortak kare ve çokgenler kullanılarak kırmızı renkli düzgün bir çokgen çizilmeye çalışıyor. Çizilmek istenen çokgen kaç kenarlıdır diye sormuş. Bu bir kare ise arkadaşlar bu iki ifade birbirine eşit. Ben buraya 78 diyeceğim. İki açımın toplamı 156 yaptı. Demek ki şu kalan kısmımız 24 olarak bulunması lazım. Zaten burası 90, burası da 90 ise arkadaşlar 360'a tamamlaması için içerinin de 156 olarak bulunması lazım. Biz bunu 156 olarak bulduysak gel formülü yerine yaz. Formülümüz neydi? N-2 çarpı 180 bölü n dediğimiz ifade bir iç açıya yani 156'ya eşit olması lazım. Sadeleştirelim. Bu ifadeyi 6'ya bölersek 30, 6 ile sadeleştirirsem arkadaşlar 26 yapar. 2'ye bölersem 15, 2'ye bölersem 13 yapar. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 15n eksi 30 eşittir 13n geliyorsa 2n dediğimiz ifade 30 ise n de bana 15'i vermek zorunda. O halde çizilmek istenen çokgen 15 kenarlıdır. O da C seçeneği olarak çıkar. 35. sorudayız. Bir kasa güvenliği için şifre konulacaktır. Şifre oluşturmak için numaralar belirleniyor ve bu numaraların arkadaşlar eş dairelerinin merkezlerinin birleşmesiyle bir geometrik şekil çiziliyor. Yan yana ve alt alta seçilen iki dairenin merkezleri arasındaki mesafeler birbirine eşit geliyor. Mehmet sırayla 1, 2, 3, 6 numarasını belirleyip 16 birim kare oluşturuyor. Şimdi ben bu arkadaşlar her uzunluğa A desem, buraya da A dediğim zaman iki dik kenarı çarpayım. 2A çarpı A bölü 2 eşittir 16 birim kare oluyorsa A'nın karesi 16 gelecekse A dediğimiz ifadenin 4 olması lazım. Bunu biliyorsun. Buna göre Mehmet şifreyi değiştirip 2, 4, 7 ve kareyi seçerse oluşan dörtgenin alanını sormuş. Şimdi biz şöyle bir ifade yazalım o halde. 1, 2, 4'ü birleştireceksin. Birleştirdik. Bu 1. Sonra 7'yi birleştiriyorsun. Bu 2. Sonra arkadaşlar kareyi birleştiriyorsun. 3. Ve şurayı birleştirdiğimizde şu oluşan şeklin alanını benden soruyor. Şu şeklin alanı bakın. Çizelim onu da. Tamam. Şeklimizin alanını benden soracak. Bunun için ne yapabilirsin? Kısa yolun şu aslında. Şu tüm alandan parça alanlarını çıkartabilirsin. Burası 1, 2, 3A. A'mız 12 gelecek. 2A'dan arkadaşlar 8. 12 çarpı 8 bölü 2'den de ben burayı ne bulacağım? 48. Yanlış pardon 12 2'ye bölmüyorsun. Bu dikdörtgen olduğu için. 12 çarpı 8'den arkadaşlar 96 geldi. Eksi. Şimdi biz şu parçaları çıkaracağız. Bakın şu parçalar. Onu da başka bir renkle gösterelim. Maviyle gösterelim. Şu parçaları çıkaracağım. Burası A'ya A olduğu için arkadaşlar birinci parçamız 4 çarpı 4 bölü 2'den 8 geldi. Bakın şu parçamız var bir de. Şu maviyle gösterilen parçamız. 1, 2, 3, 4 çarpı 12 bölü 2'den de 24 geldi. İkinci parça. Üçüncü parçamız arkadaşlar yine burası. 2 yani 8 çarpı 4 bölü 2'den de biz bunu 16 bulacağız. Tamam, bu parçaları toplayıp çıkartalım. 24, 16 ve 8'i çıkardığımızda cevap 48 gelecektir. O da D seçeneği olarak bulunur. 36. sorudayız arkadaşlar. Belki de geometrinin en zor sorusudur bu. Benzerlikleri iyi görmen lazım. Değerleri yerini iyi yazman lazım ki soruyu çözebilirsin. Biraz karışık gelebilir soru bize. Ama çözdüğümüz zaman kolay olduğunu göreceksiniz. Başlayalım o halde. Burada arkadaşlar B'ni vermiş bana 15 şu kısmı. KL'yi 12 vermiş. KL neresi burası? LM'yi 48 vermiş. Burası A ve B noktalarından bağlı. O videoda çekilmiş, tamam. Burada arkadaşlar 1 ve 3 kolilerin birer köşeleri hatları üzerinde 1 ve 2 aynı büyüklükte demiş. 1 ve 2 aynı büyüklükte ise ben buraya 60 diyeceğim. Buraya da 60 diyeceğim arkadaşlar. Buraya da 60 diyeceğim. Burada benzerlik yaparsak AB dersek buraya A diyeceğiz. Buraya da B diyeceğiz. Tamam. Şunları biz düzenleyelim bakın. 1.
12'nin 5 katı, 12'nin 4 katı, 12'nin 3 katından şurası 36 gelecek. Zaten ikisi eş üçgenlerdir. Ben A'nın karşısına 36 diyeceksem buraya da 36 diyeceğim. Buraya da 36 ve buraya da 36 demek zorundayım. Sonra 90'ın karşısı zaten 60. B'nin karşısı 48'de ben buraya da 48 demek zorundayım. Burası da zaten <laughs> 60 olarak bulundu. Bunları bitirmiş olduk. Burada da arkadaşlar ne vardı? 60 olarak bulundu. Şimdi ben buradaki üçgen benzerliğiyle buradaki üçgen benzerliğimiz yani içteki üçgen benzerliğiyle en uçtaki üçgen benzerlikleri birbirinden farklı. Mesela ben bu açıya x dersem buraya y diyeceğim. Aynı mantıkla arkadaşlar. Buraya x dersem bu açıya da y diyeceğim. Yani AB gibi bir değer yazamıyorum. Çünkü onları bana vermiyor. Bir, şöyle şu alt kenarı bulmak istesem ne bulacağım ona bakalım. Burada yani sağ tarafta x'in karşısı 36. Burada x'in karşısı 60 gelecek. Yine sağ tarafta arkadaşlar y'nin karşısı 15 ise sol taraftaki y'nin karşısına biz k diyelim. Buradan çıkarmaya çalışalım. Ne gelecek ona bakalım k'ya. Ben bunu 3'e bölersem, 6'ya bölersem 6 yapar, 6'ya bölersem 10 yapar. 3'e bölersem 2, 3'e bölersem 5, 2'ye bölersem 5 geldi. K dediğimiz ifade 25 olacaktır. Yani burayı ben 25 buldum. Sağ ve soldaki şu küçük ve büyük üçgeni oranlayarak buldum. Şimdi yeni bir üçgen çiz. Biraz daha hani sadeleştirelim o ifadelerimizi. Halatın uzunluğumuzu daha rahat bulmak için. Bu yeni üçgende arkadaşlar şu kenarları da birleştireyim ben. Şuradaki hani gelen yer 60 olsun. Şurası. Burada çünkü benzerlik uygulayacağım. Şuraya arkadaşlar 60 diyelim. Buraya 25 diyelim. Tabanımız ne onu belirleyelim. Burası 25'ti. 60 da ikinci kısım. 36. 36 da burası 72 yapsın. 48'i de ekleyelim arkadaşlar. En son 15'i de ekleyelim. Hepsini toplayalım. Tabanımız kaç çıktı hepsini toplarsak? Sanki 80. Şurayı topladığımızda 130 mu geldi? Yani 110, 120 geldi. 120 bir dakika. 110, 120 geldi. 120 eksik almadık umarım. 25 burası, 60 da burası. 120 gelirse bir dakika hata yaptık mı?
Burada da arkadaşlar hepsinin toplamı bana neyi verecektir? 110'u. Yani taban 110 geldi. Biz bu tabanı 110 bulduktan sonra iki eş parça ayıralım. Yani şurada 90 derece çekersek aslında ne olur burası? Şurası 55 gelir. Burası 5'in 5 katı, 12'nin 5 katı, 13'ün 5 katından ne gelecektir? 65 gelecektir. Şöyle bir oran yapabiliriz. 25'in 55'i oranı. Buradan da arkadaşlar 65'in tamamına x desek x oranı. 65'in x oranı dersek buradan biz x'i bulabiliriz aslında. 25'in 55'i oranı tamamını yazdık. Şöyle 55 geldi. Pardon, şurası 220 yaptı ya. Ben 2'ye bölerek yazdım. 220. 220 ise arkadaşlar burası 110 yapar. Karıştırdık biraz. Burası da 110 geldi. 110 dedik, evet. Şimdi oldu. 25'in 110 oranı 65'in tamamını oranı diyeceğiz. Buradan da arkadaşlar gerekli sadeleştirmeleri yaparsam ben bunu 5'e böldüm. 5, 5'e bölersem 13 yapar. Burayı 5'e böldüğüm zaman 24. 24 çarpı 13'te 24 mi gelir burası 5'e bölünürse? Evet, 240 daha fazla gelecek sanki ya. Bir de yine hata mı yaptık? Tekrar bakalım. Burası 25'in 110 oranı. Tamam, sorun yok. 65'in x oranı dedik. Ben bunu 5'e böldüm. 5 geldi. Bu arkadaşımızı 5'e bölersem 24 geldi. 24 ile 13'ün çarpımı mı gelecek? 24 ile 13'ün çarpımı. Bu da basit bir hata yapmışım da arkadaşlar. Şurası 110, 120 diye görmüşüm. Burası 22 olacak. O zaman x dediğimiz ifade 13 çarpı 22'dir. Buradan arkadaşlar x 13 ile 22'yi çarparsam 286 gelir. Yani şu halatın uzunluğu 286, burası da 286 gelecek. X'inin toplamı da bana 572'yi verecektir. O da B seçeneği. Yani hataya açık bir soru aslında. Hani küçük nüans hataları ya da oradaki rakamları farklı yazmamız biraz soruyu uzattı. Bu şekilde çözüm vardı arkadaşlar. 37 ile devam edelim hadi. 37. sorudayız. ABCD ve AEFD ikizkenar yamuk AD EF'ye paralel demiş. AD ile EF birbirine paralelse arkadaşlar. İkizkenar yamuksa buraya ben 4 diyeceğim. Sonra ne diyeceğiz ona bakalım. Burası 120 ise burası 60. İkizkenar yamuk olduğu için buranın da 60 olması lazım. Aynı zamanda benim buradan indirdiğim dikme. Şöyle bir dikme indirirsem.
30, 60, 90 oluşturur. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2. Ben buraya da 2 kök 3 diyeceğim yüksekliğe. Tamam. Yine aynı mantıkla buradan oluşturursak. Buraya 2 diyeceğim arkadaşlar. Buraya da 6 dedim. Demek ki bir tane uzunluğum 8 pardon 8 demişim. 10 geldi. Buranın da 10 olması lazım. Onu da biliyorum. Demek ki arkadaşlar buradan bir yükseklik çekersem, şunu çektiğimi düşünüyorum böyle. Çekersem arkadaşlar burası 30 geldi. 90'ın karşısı 10 ise 30'un karşısı 5 olacak. Burayı bulduk. Şimdi bizden x'i sormuş. X neresiydi? Burası. Benim buradan çektiğim ifade de aslında şurayı 5 yapar. Şu tabanım neydi? Önce onu bulalım. 13 birim burasıydı. 4 de burası geldiği için arkadaşlar 17 birim oldu. 17 birimden ben sağ ve soldaki 5'leri çıkartırsam onu çıkarttığım zaman 7 birim geldi. Demek ki yukarıdaki x de 7 birimdir. Cevabımız D şıkkı olarak bulunacaktır. 38. sorudayız. Şekil 1'de çiftli masa kalemi zemine dik olacak şekilde veriliyor. Kalemler birbirine eş ve paralel olup aralarındaki mesafe 6 santimdir demiş. Şekil 2'deki gibi 30 derecelik açı yapana kadar eğdirildiğinde uç noktalarının zeminden yükseklikleri 4 santim azalmaktadır. Yani aslında şöyle olmuş bakın. Normalde burası 2x iken hani şurası 2x iken arkadaşlar x'e inmiş. 2x iken x'e inmişse 4 santim azalıyorsa ben burada x yerine 4 yazacağım. X'imiz 4 oldu. ABCD dikdörtgenin alanı A, B, C üssü D üssünün paralel kenarın alanını sormuş. Burada aslında alan formülüm basit. Taban çarpı yüksekliktir direkt. Tabanım zaten 6. 6 ile yüksekliğim de 4 gelmişti arkadaşlar. 6 ile 4'ü çarptığımızda 24 yani B olarak bulunacaktır. 39. sorudayız. Engin şekil 1'deki tüm ayrıtların uzunlukları toplamı 200 santim olan dikdörtgenler prizmasını birleştirerek şekil 2'deki gibi büyük bir prizma yapıyor. Son durumda elde ettiği prizmanın yüksekliği 40 santim oluyor. Şimdi arkadaşlar biz prizmayı oluştururken alttaki 2y'nin üstteki 3z'ye eşit olduğunu görüyoruz değil mi? Biz her bir y'ye 3k dersek 3 ve 2'nin katı diyeceğimden dolayı her bir z'ye de 2k demek zorundayım. Şimdi biz bunu ters çevirdiğimiz için bakın x'leri değiştirmiyorsun. Zaten burası y kenarına denk gelecek 3k. Burası da arkadaşlar z kenarına denk geldiği için 2k. Demek ki buradan 8k dediğimiz ifade 40 ise k'nın kaç gelmesi lazım? 5 gelmesi lazım. Pardon yanlış yazdık. 5k 40 ise K'nın arkadaşlar 8 olması lazım. Biz K'yı buradan 8 biliyoruz. Sonra bu şekil 1'deki ayrıtların uzunlukları toplamı 200'müş. Biz burada 4 tane X var. 4 tane X ayrıtı var. 4 tane Y ayrıtı var. 4 tane Z ayrıtı var ve bunların toplamı 200. Ben K'yı 8 bildiğimden dolayı Z eşittir 2K'dan Z dediğimiz ifade 16 gelmesi lazım. Sonra arkadaşlar Y dediğimiz ifade 3K geliyorsa Y'nin 8 kere 3 24 olması lazım. Tamam, biz bunu 4 parantezine aldığımızda X artı Y artı Z 200 geliyorsa onları yazalım. Ben bunları 4'e bölersem arkadaşlar 50 geldi. Zaten Y ile Z'nin toplamı 16 artı 24 40 gelecekse X dediğimiz ifadede 10 olması lazım. Bunu da bulduk. Bizden şekil 2'deki ifadenin alanını sormuş. Tamam, onları da yapalım. Sıkıntı yok. Şöyle şekil 2'yi şöyle oluşturduğumuzu düşünürsek. Bu şekil 2 olsun birazcık. Çok benzemedi ama yapacak bir şey yok. Şekil 2'miz olsun arkadaşlar. Şekil 2'mizin tabanı 6K'dan oluşuyor. Yani 6K dediğimiz ifade 6 çarpı 8'den 48 diyeceğiz. Yüksekliğimiz 40'tı zaten. Burası da arkadaşlar bana x'i vereceği için x'te ne geldi? 10 geldi. Biz bunun tüm yüzey alanını bulacağız. Yüzey alanı dediğimiz ifade her bir sayının çarpımının, her bir alanın çarpımının iki katını alacağız aslında. 48'de 40'ı çarptığımızda 192 yapar. 1920 artı. 48'de 10'u çarptığımızda 480 yapar. 40 ile 10'u çarptığımızda arkadaşlar 400 yapar ve biz bunun iki katını alacağız. Tamam, toparlarsak burayı 1920 ile 480'i toplarsak 240 2800 yapar. 2800 çarpı 2'den de 5600 yani A seçeneği olarak bulunacaktır. Bence güzel sorulmuş bir soruydu. 40 ile devam edelim hadi. 40. sorudayız. Taban ayrıtları 4 santim, yan alanı 6 santim olan kare dik piramit biçimindeki içi mavi, dışı sarı boyalı P noktasından tabana AB'ye dik biçimde kesilip iki eş parçaya ayrılıyor. Daha sonra eş tabanları çakıştırılan cisimler mavi yüzeyleri üzerinde bir zemine yatırılıyor. Tamam. Buna göre zemin üzerinde oluşan P ve P2 üssü noktaları arasındaki uzaklığı sormuş. Aslında biz burada cisim yüksekliğini bulursak olayı bitiririz. Yani şöyle bir şekil çizelim. Daha rahat görmemiz için. Şöyle alalım arkadaşlar şeklimizi.
Şöyle aldığımızı düşünürsek biz buradan aslında şu yüksekliğimizi çıkaracağız. Şuradan yüksekliğimizi çıkaracağız. Bu taban yüksekliğini çıkartsak biraz yamuk oldu, farkındayım. Şöyle çekelim biz bunu. Bunu da böyle alalım arkadaşlar. Bunu da bu şekilde alalım. Yan yüzey yüksekliğimiz 6. Bunun yarısı 2 geldi. Şuradan bir tane yarımdan yükseklik alalım. Şöyle yükseklik. Cisim yüksekliğini bulacağım aslında ben burada. Burasını yaparsak 36 eksi 2'nin karesi 4'ten burası kök 32 olarak bulunacak. Aynı mantıkla şurayı çekersek burası da 2 geldi. Kök 32. 32'den 4'ü çıkartırsam arkadaşlar bunun yüksekliği kök 28 olarak bulunacaktır. O zaman şunu diyebiliriz. H eşittir kök 28'den 2 kök 7 geldi. Tamam. Şurada arkadaşlar birleştirme yaparsak. Yani P ikisini birleştirdiğimiz zaman aslında 2 tane H'tır. 2H dediğimiz ifade arkadaşlar 4 kök 7'yi vermek zorunda. O da E seçeneği olarak bulunur. Bitirdik arkadaşlar. 40 soruyu öyle böyle çözdük. Muhtemelen hatamız olmuştur. Eksik yanımız olmuştur. Bazen hani takıldığımız yerler de olmuştur. Hatamız varsa affola. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sizden ricam denemeniz nasıl geçtiyse onu yoruma aktarırsanız çok sevinirim. Kaç net yaptıysanız ya da kaç doğrumuz varsa nasıl geçtiyse hepsini yoruma aktarırsanız sevinirim. Beğenileri eksik etmiyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle.